Nükleer bomba nedir? Nasıl çalışır? Nükleer bomba sadece bir patlama değil, bir şehrin yok olması, nesiller boyu süren zarar demek. Peki bu kadar güçlü olmasının sebebi ne? Cevap atomlar. Özellikle uranyum iki yüz otuz beş ya da plütonyum iki yüz otuz dokuz gibi maddeler. Atom çekirdeği parçalandığında, yani fisyon olduğunda dev bir enerji açığa çıkar. Zincirleme şekilde yüz milyarlarca atom parçalanır. İşte bu nükleer patlamayı oluşturur. Saniyeler içinde binlerce derece sıcaklık, dev bir şok dalgası. Gözleri kör eden ışık, ölümcül radyasyon yayılır. bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya atılan bomba on beş kiloton gücündeydi. Yani on beş bin ton T N T'ye eşdeğer. Yüz binden fazla insan hayatını kaybetti. Bugünkü bombalar onun yüzlerce katı güçlü. Bu yüzden nükleer silahlar sadece savaş aracı değil, varlıkları bile dünya için bir tehdit.